Merhabalar arkadaşlar ve devam ediyoruz burçlara Kasım ayı. Sizin beğenileri, sizin yorumları bekliyorum. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Çok memnun ediyorlar beni sizin yorumları ve beğenileri. Yengeçler. Yengeçler Kasım 2023. İş, para, aşk ve sağlık. Dört şartını çalışacağım. Arkadaşlar siz düşünün. Ne istiyorsunuz Kasım ayında? Yengeçler. Kasım ayında ne arzuluyorsunuz? Hayatta ne bekliyorsunuz? Yani evrende ne bekliyorsunuz? Aşk bekliyorsunuz, iş bekliyorsunuz, çocuk bekliyorsunuz. Yani torun, bir düşünün. Beklentiniz ne? Bakalım yengeçler. İş konusunda değişiklikler olabilir. Bakın iş değiştirebilirsiniz. Yeni bir başlangıç yapabilirsiniz. Ama bakın ben size şöyle söyleyeyim. Bu tutulmaların devamı Kasım ayı. Onun için dedikodulara yol vermeyin. Ağzınızı kapatın, fermuarlayın, söylemeyin. Bakın yeni tanışacak arkadaşlarınıza, iş arkadaşlarınıza fazla konuşmayın. Anlatmayın kendinize. Anlatmayın. Her zaman söylüyorum. Ne kadar çok anlatırsınız o kadar koz verirsiniz düşmanlara. Anlatmayacaksınız. Bir. İş konusunda ben beğeniyorum. Neden? Çünkü sanki böyle hoş bir ortamda, sizin beğeneceğini bir ortamda çalışacaksınız. Biraz yorulacaksınız ama hoş bir ortamdasınız yani. Böyle sizi mutlu edecekler ama dedikoduya yol vermeyin lütfen. Para. Parasal konularda bak yine diyorum yine diyorum. Yengeçler kimseye boş para vermeyin. Kasım ayı özellikle iyi değil boş para vermek için. Vermeyin. Verirsiniz size geri asla veremezler. Veremezler. O para unutursunuz ve çok pişman olacağınız bir şey yapmayın. Para konusunda bir yerde para tutacaksınız. Para harcamayı görmüyorum. Para duracak. Böyle duruyor. Bir yerde saklayacaksınız. Zaten şu anda bu ekonomik krizde para fazla harcamaması gerektiğini hepimiz biliyoruz. Aşk, aşk konular, aşk. Aşk var, kutlama var, gece gece buluşmalar var, koklaşmalar var. Bakın duygular fırtına ve size doğru, sizin hayatınız, aşk hayatınız değişebiliyor. Öyle söyleyeyim. Ya size birisi gelecek sizin evinize ya siz birisine gideceksiniz. Evleri birleştirebilirsiniz sevgilisinde. Ve eğer evlisinizse ev değişikliği olabilir arkadaşlar. Evi değiştirebilirsiniz belki, taşınabilirsiniz. Sağlık konular, çok sağlıklısınız. Çok fazla çalışacaksınız. Çok sağlıklı ve böyle yoğun bir ay diyelim. Bakın para tutacaksınız. Sağlık ilgili de fazla harcama yapmayacaksınız. Yani birazcık şöyle söyleyeyim, kendini dinlendireceksiniz. Dinlendire dinlendire öyle ay geçireceksiniz. Mutluluklar diliyorum.